Nesine uygulaması üzerinden şifre değiştirme işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Şifrenizi unuttuysanız Nesine sitesinin ana sayfasına giriş yapmanız gerekecek. Giriş yaptığınız takdirde karşınıza çıkan sayfadan şifremi unuttum linkine tıklayarak şifre sıfırlama sayfasına geçiş yapacaksınız. Buradan istenilen yere T C kimlik numaranızı yazmanız ve tamam butonuna tıklamanız gerekecek. Tüm bu işlemleri yaptıktan sonra kullanıcı adınız ve şifreniz ile sisteme kayıtlı olan telefonunuza S M S yoluyla bir kod gelecektir. Herhangi bir sebepten dolayı bilgileriniz telefonunuza S M S yoluyla ulaşmaz ise sıfır sekiz yüz elli beş yüz elli sekiz sıfır beş elli sekiz Nesine müşteri hizmetleri numarasını arayarak da şifrenizi ve kişisel bilgilerinize ulaşabilirsiniz. Şifrenizi biliyor ama yine de değiştirmek istiyorsanız öncelikle uygulamaya giriş yapın ve sonra hesabım butonu üzerinden bilgilerim adımlarını takip edin. Bilgilerim bölümünden şifre bilgileri ve daha sonra da şifre değişikliği işlemlerine tıklayabilirsiniz. Buradan belirleyeceğiniz yeni şifrenizi yazarak ve gerekli diğer bilgileri de doldurarak tamam butonuna tıklamanız halinde bu işlemi de bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz.